Yaz Kur'an kurslarının startı Manisa'da düzenlenen törenle verildi. Diyanet İşleri Başkanı Profesör Doktor Ali Erbaş'ın katılımıyla Manisa Büyükşehir Belediyesi Kültür Sitesi Lale Salonu'nda gerçekleştirilen açılışta Kur'an kursu öğrencileri muhteşem gösteriler gerçekleştirdi. İlahiler, Kur'an tilavetleri, Minik Mehter takımının gösterisi büyük beğeni topladı. Diyanet İşleri Başkanı Profesör Doktor Ali Erbaş programa renk katan çocuklarla birlikte hatıra fotoğrafı da çektirdi. Ellerin bol bol semaya açıldığı törende fotoğraf yarışmasında dereceye giren yarışmacıların resimleri de sergilendi. Törende Manisa İl Müftüsü Mustafa Soykök ve Manisa Valisi Yaşar Karadeniz birer konuşma yaparak yaz Kur'an kurslarının Manisa'dan başlatılıyor olmasının mutluluğunu yaşadıklarını belirterek kursların hayırlı olmasını temenni etti. Diyanet İşleri Başkanı Profesör Doktor Ali Erbaş ise bu yılki yaz Kur'an kursu açılışının Manisa'da yapılmasından duyduğu heyecanı dile getirdi. Kursların amacını anlattı.
Yaz Kur'an kurslarının açılışını, ecdat yadigarı, 7 padişah yetiştirmiş, Şehzadeler şehri, Manisalı gençlerimizle, çocuklarımızla, kardeşlerimizle birlikte başlatmış olmanın da ayrıca heyecanını yaşıyorum. Yapmamız gereken çocuklarımızı hayat kılavuzumuz Kur'an'la buluşturmaktır. Güzel ahlak abidesi sevgili peygamberimizle tanıştırmaktır. Amacımız bu. Kur'an'la buluşturmak, peygamberimizle tanıştırmak.
Kursların önemine değinen Erbaş bu yılın sloganını da açıkladı.
Fedakarca hizmet üreten hocalarımızın rehberliğinde dinimizin değer ve ilkelerini görerek ve uygulayarak öğrenebilmeleri bakımından çok değerli bir imkan yaz Kur'an kursları. Bütün ders materyallerini, çocuklarımızın seviyesini, ilgisini, beklentisini, bilgisini, yaşını, yeteneğini dikkate alarak hazırladık. Kurslarımıza katılan çocuklarımız ne yapacaklar? Öğrenirken eğlenecek, eğlenirken öğrenecek. Sloganımız bu.
Erbaş konuşmasında anne ve babalara seslendi.
Çocuklarımızın Kur'an'ı ve camiye muhabbet beslemeleri ve gönüllerini oraya rapt etmeleri için ilk ve en büyük sorumluluk anne babalarındır, ebeveynlerin omuzlarındadır. Sizler, anne babalar, öncelikle çocuklarınızı yaz kurslarımıza yönlendirerek, teşvik edip isteklendirerek Kur'an eğitimine dair güçlü bir motivasyon sağlamalısınız. Onları her sabah güler yüzle, sevgiyle, şefkatle Kur'an kursuna, yaz kursuna hazırlamalısınız.
Profesör Doktor Ali Erbaş, yaz Kur'an kursu boyunca çocuklara eğitim verecek olan hocalara da seslenerek kurs boyunca çocuklara nasıl bir yaklaşım sergilenmesi gerektiğini anlattı.
Öncelikli hedefimiz çocuklarımıza Kur'an-ı Kerim'i, Peygamberimizi, inanç ve ahlak değerlerimizi sevdirmek olmalıdır. Bunun için olumsuzluklara değil, güzelliklere bakmalıyız. Çocukların yanlışlarına değil, yarınlarına odaklanmalıyız. Kısa sürede her şeyi öğretme telaşına girmeden onların gönüllerine girmenin yollarını aramalıyız.
Allah'ım bugün başlayan yaz Kur'an kurslarımızı bereketli eyle. Bugün başlayan yaz Kur'an kurslarımızda nice Hafsa Sultanlar, nice merkez efendiler, nice müftü efendiler yetişmesi nasip eyle.